18 Mart deniz zaferinin kazanılmasında en büyük rolü Nusret'in döktüğü mayınlar oynarken, diğer tarafta da düşmanı deli eden bir türlü yerlerini tam olarak tespit edemedikleri Türk hareketli topçuları olmuştu. Bu hareketli toplar her ne kadar bir zırhlı batıracak kadar kuvvetli olmasa da özellikle düşman mayın temizleme gemileri üzerinde çok etkili olmuşlardı. 18 Mart günü düşman mayın temizleme gemileri tam bir fiyasko yaşamıştır. Bu hareketli topçular sürekli yer değiştiriyor, farklı noktalardan atışlar yapıyorlardı. Bunun haricinde de sahte topçu mevzileri oluşturuluyor, kara dumanlar yakılarak düşmana sahte hedefler gösteriyorlardı. Düşman mayın temizleme gemileri geceleri mayın temizleme harekatına başlasa bu defada Türk ışıldaklarına yakalanıyor ve başarısız oluyorlardı.